Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kamera şu an biraz uzakta. Böyle mutfağı tam olarak alabilmek için uzağa geçmek zorunda kaldık ama birazdan yakından konuşacağız. Size her şeyi göstereceğim artık. Bu video uzun zamandır bekleniyordu. Şimdiden söylüyorum, mutfağımda çok iddialı değilim. Sadece neyi nasıl yerleştirdiğimi size göstermek istiyorum. Ev turu videosunda detaylı olarak göstermemiştim. O zaman size söylemiştim bir mutfak turu çekeceğimi. Şimdi vakit kaybetmeden hemen şu benim solumda olan dolap kapaklarının içini açıp başlayalım. Şimdi arkadaşlar kapının sol tarafından şöyle girdim. Önce tezgah üstünü bir göstereyim. Şöyle önce uzaktan alayım. Tepsilerimi bu şekilde dizdim. Kesme tahtalarım ve bardakları koymak için kullandığım tepsiler bu tarafta. Önceden hatırlarsanız yan biçimde duruyorlardı. Havlu peçetem sürekli burada duruyor elimin altında olması için. Burada tost makinemi tutuyorum. Sık sık kullandığım için de kaldırıp indirmiyorum. Buranın üstünde duruyor. Aynı şekilde kettle'ım da buranın üstünde duruyor. Zaten kettle'ı tost makinesinden haliyle daha çok kullanmış oluyorum. Burada tabii ki kayınvalidemin bana verdiği havlu var. Şurada da benim ellerimi <laughs> görüyorsunuz. Hemen şöyle devam ediyorum. Bulaşık deterjanımı ve yağı ocağın arkasına koyuyorum. Ocağım bu şekilde. Dezavantajı mutfak lavabosuyla çok dip dibe. Burada çok mesafe olmadığı için bulaşıkları biriktirirken biraz zorlanıyorum. Ama idare ediyorum, bulaşık makinesi olduğu için çok zorlanmıyorum. Hemen şöyle bir uzaktan alayım. Biliyorsunuz önceki videolarımdan buralara ben raflar yaptırmıştım. Burada hep kaşıklarım sürekli burada durur. Ocak burada olduğu için kaşıkları buraya koymak benim için çok kolay oluyor. Ve kepçe setlerimin hepsi de burada. Çekmeceyi sürekli açıp kapatmak istemediğim için ocağın sağ tarafına koydum. Biliyorum burada borular, kombi boruları falan gözüküyor. Çok güzel durmuyor ama bunları tam elimin altında olması benim için çok avantaj oluyor. Bunların sürekli burada yağlanacağını da düşünebilirsiniz ama ben de sürekli kullandığım için sürekli yıkanıyorlar. Yağlansa da yıkanarak telafi etmiş oluyoruz. Burada hemen şu sol tarafta bıçak takımım var. Şu an onu kullanamıyorum. Oraya koyduğum için değil, başka bir sebebi var. Şekerim, küp şekerim, toz şekerim, çayım ve günlük kullandığımız şekeri buraya koyuyorum. Bu tarafta mutfak balkonum var. Hemen çöp kutum şöyle aşağıda duruyor. Hemen şu alt kısımda ilk raftan başlayayım. Baklagillerimin hepsini bu rafa koyuyorum. Hem ocağın sağ tarafında hem de böyle balkonla yan yana olduğu için bayağı bir soğuk hava vuruyor. Bozulmamaları için benim adıma avantaj. Şu arka tarafta gördüğünüz gibi merdane ve oklavam var. Onların yerini değiştirmedim.
Hemen burada yağ tencerem duruyor. Emaye bu arada bu. Burada da şöyle hemen kısaca söyleyeyim. Yağlı kağıdı bayağı sık sık kullanıyorum fırını açtığımda. Fırın kullandığımda hep yağlı kağıt kullanıyorum diyebilirim. Çöp poşetim, streç filmim ve buzdolabı poşetim de bu kısımda duruyor. Hemen şöyle alta geçiyorum. Şöyle alttan göstereyim. Fırınım var. Minik bir fırın bu. Çok büyük bir fırın değil. Hemen üstüne de kullanacağım tepsileri koydum. Başka bir yerden alması benim için sıkıntı olmasın diye. Burada da işte yine kek kalıbım var. Hemen şu arkada Paşabahçe'nin günlük bardaklarım var. Hani olur da misafir geldiğinde yetersiz olursa diye onu elimin altına koydum. Yağdanlığımı gördünüz, ocağın arkasında duruyordu ama büyük bidon yağımı da buraya koyuyorum. Bu verneli de buraya koymamın sebebi çok sık kullanmadığım için. Sık kullandığım deterjanlar benim lavabomun altında duruyor. Hemen şöyle yana geçiyorum. Şöyle kapaklarını açalım. Şöyle yakından da size göstereyim. Şu arka tarafta manuel doğrayıcım var. Arka tarafta düdüklü tenceremin küçük olan tenceresi var. Hemen şu ön tarafta gördüğünüz soldaki çelik tencere takımımın bir kısmı. Şurada iki tane sütlük var. Burada çok sık kullandığım karıştırma kaplarım var. Çelik olanlar da var ama onlar şu an temiz değiller. Hemen alta geçiyorum. Şurada en üstte gördüğünüz benim en büyük krep tavam. Hemen yanında az önce gösterdiğim çelik tencere takımımın geriye kalan kısmı. Burada da granit tencere takımım var. Bir kısmı tavalar kısmında, bir kısmı da şu an yine kullanımda, o yüzden yine gösteremeyeceğim onu. Şu sağ tarafta da büyük krep tavamın altında da yine düdüklü tenceremin büyük tenceresi var. Bura böyle bu şekildeydi. Hemen sol tarafa geçiyorum. Kapaklarını açalım. Şöyle hemen arka tarafı görüyorsunuz zaten. Orada çok sık kullanmadığım şu en arka tarafta bir süzgecim var. Benim en sık kullandığım süzgeçlerim de burada duruyorlar. Hemen şu yan tarafta döküm tava diyebilirim. Krep tavası gibi o. Şu yan tarafta rendem var. Buranın altında küçük krep tavam. Bunun altında da böyle süzgeç pizza tavası gibi tepsilerim var. Bu sol tarafta ise bütün tavalarım var diyebilirim. Şu Tefal'in tavası. Şurada bir tane granit tava var. Hemen altında az önce gösterdiğim Emsan granit tavanın devamı var. Ve en altında da şu beyaz olarak gördüğünüz wok tavalar. Alta geçiyorum.
Burada toz deterjanlarım var. Vernel'in bütün mutfakta kullandığım bulaşık deterjanı hariç deterjanlarım da alt kısımda duruyor. Siz bana öneri vermiştiniz deterjanlarını lavabonun altına koy diye. Ben de bu şekilde yaptım ve gayet kullanışlı. Burayı kapatıp sola geçiyorum. Çekmece kısmına geldik. Hemen sağ tarafa küllüklerimi koydum. Sol tarafta solingen bıçaklarım var ve buranın altında da yedekte bıraktığım çay kaşıklarım var. Çay kaşıkları genelde ya bilmiyorum yanlışlıkla çöpe mi gidiyor, bir şekilde kayboluyor evin içinde. Şurada da yağdanlığımın yedek kapağı var. Şey sorabilirsiniz, bunların düzeni çekmeceyi açıp kapatınca tekrar bozuluyor mu? Yani ben 4 aydır evliyim ve bunların düzeni hiç değişmedi. Yani ben bir günümü ayırıp bunları tekrar düzenleyeyim diye bir şey yapmadım. Düzensiz duran tek yer bura. Burada da yapacağım bir şey yok yani bunları tek tek bir yere dizemezdim. Burayı kapatıyorum ve alt kısma geldim. Arkadaşlar şurada minik baharat kaşıklarım var. Baharatlıklarım bana o şekilde yeterli olduğundan dolayı kullanmadım. Kavanozların içine koymadım. Burada cezvelerim var. Biraz daha önceki gösterdiklerime göre düzenli duruyor burası. Şu iki tane bıçağım, annem almıştı bana bunları. Yan tarafta duruyorlar sık sık kullanabilirim diye. Cezveleri de ters koyma gereği duydum. Burayı kapatalım. Alttakine geçiyorum. Elektrikli doğrayıcımın üst kapağı var burada. Burada da hiç kullanmadığım tahta kaşığım. Şurada iki tane silikon kalıbım var. Buz kalıbı diye de geçiyor sanırım, fırına da giriyor. Bir de sofra bezim burada. Hemen kapatalım. Ve son çekmece. Burada biraz kalabalık ama çok sık kullanmadığım için bir sorun teşkil etmiyor. Şöyle doğrayıcı setimi kumaşların üstüne koydum. Bir yeri çizmesin, bir yeri çizilmesin diye. Şu plastik gibi gördükleriniz benim silikon kapaklarım. Daha önce söylemiştim çok memnun olduğumu. Şurada önlüğüm, mutfak önlüklerim ve şu sağ tarafta tel temizleyici var. Hemen şurada solda bulaşık makinem ve onun da solunda çamaşır makinem var. İkisi de Beko marka. İkisinden de memnunum. Ben bulaşık makinemin üstünden devam ediyorum. Şu kapaklarımızı açalım.
Şimdi en üst katından başlayayım size. Burada benim tesadüfen mi diyeyim bilmeyerek yaptığım kahvaltı takımım var. Aslında bunları günlük kullanmak için aldım ama genelde kahvaltılarda kullanıyorum. Hemen sağ tarafta beyaz kutuda gördüğünüz kettle'ımın çaydanlık için kullanmam gereken üst haznesi. Onu kutusundan çıkarmadım. Üstlerinde gördüğünüz yeşil ve mor renginde sunum tabaklarım var. Onun altında da benim saklama kabım. Bunları çok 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 sık sık kullanıyorum. Saklama kabımın altında dijital mutfak tartım var. Bunu henüz kullanmadım. O yüzden memnuniyetle ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Alt tarafa geçiyorum. Şu arka tarafta iki tane küçük şişem var. Bir tanesini kullanıyorum. O dolapta normalde 3 tane var. Burada günlük olarak kullandığım kuplu bardaklarım var. 5 tane bunlardan annem vermişti. Hemen sol tarafta yine sık sık kullandığım kaselerim. Bu kaselerimden 3 tane var. Zamanında 3 tane almıştım. Hemen ön kısımda henüz misafirlerim geldiğinde bu bardaklardan ikram edemedim. Teyzem hediye etmişti bana bunları. Türk kahvesi değil, diğer kahve türünü söylüyorum. O bardaklarım var burada. Hemen arka kısımda küçük kaselerim var. Şu alttaki iki tanesi plastik. Onun solunda toplamda orada 7 tane kasem var. Alttaki 4 tanesi mavi desenli, üstteki 3 tanesi de düz desenli. Bu kaselerin her biri de birbirinden bence güzel. Sık sık da kullanıyorum. Hemen şu sol tarafta zebra desenli gördükleriniz de maalesef nazar değdi diyeyim. O kaselerin takımının bir parçası olan büyük kasem kırıldı. Bunlar tek başına kaldılar. Bunları da genelde kullanıyorum. Hemen şurada ananaslı gördüğünüz saklama kaplarım. Bunları da sık sık kullanırım. Buzdolabına bir şey koyacaksam soğan, ne bileyim az kalan bir domates olur. Hemen bunların içine koyuyorum, dolaba atıyorum. Şurada Türk kahvesini çok sevmiyorum. O yüzden hepsini çıkarmadım burada kalabalık yapmasın diye. Şu ana kadar 3 kişilik misafirlerim olduğu için ben de dahil olmak üzere 3 tanesini çıkardım. Lazım olursa tekrar geri devamını getireceğim. Ve benim bayıldığım şu arkadaki minik kaselerim. Şu en üstteki reçellik, alttaki de yani reçelliğin bir büyüğü diyebilirim. Bu dolabım bu şekildeydi. Hemen sağ tarafa geçeceğim. Burayı kapatalım. Burayı da açıyoruz. Hemen şöyle üstten başlayalım. Bilmeden takım yaptım. Aslında tam olarak takım değil.
Şöyle üstten başlayayım. Burada tatlı tabaklarım var. Toplamda 4 tane. Renkli oldukları için bunlardan çok almadım. Şu altta da 6 tane pizza tabağı var ama servis tabağı olarak da kullanıyorum. Daha henüz pizza yapmadım. Şu arkada borcamım var. Bunu çok sık kullanmadığım için arka tarafa koydum. Misafir yemek takımımın 2 tane hatta 3 tane parçası burada duruyor. Bunları da çok sık kullanmıyorum. O yüzden üst kata koydum alması kolay olsun diye. Hemen şöyle alt katta servis tabaklarımı şöyle şu şekilde dizdim. Alması tehlikeli olmuyor mu diye sorabilirsiniz. Bu zamana kadar hiç önüme doğru düşen tabaklar olmadı. Kaselerimi de sığsınlar diye böyle yan yana altılı şekilde dizdim. Toplamda burada 12 kişilik bir yemek takımı var. Tatlı tabaklarımı da şuraya 5 tane, arka tarafa da 7 tane olmak üzere toplamda 12 tane dizdim. Hemen ara kısımda tuzluk ve karabiberlik. Burada da kürdanlarım var. Hemen şu gördüğünüz tabaklarda çukur yemek tabaklarım. Bu dolabım da bu şekildeydi. Hemen sağ tarafa geçelim. Şöyle kapağını açalım. Sağ arka tarafta 3 tane uzun böyle şık bardaklarım var. Hemen şu sol arka tarafta Arda Türkmen'in ölçü bardakları var. Hemen şöyle öne doğru geleyim. Burada misafirler için kullandığım bardaklar ve hemen şurada sol tarafta da kahve yanı su bardaklarım var ama bunları meşrubatların yanında da kullanıyorum. Hem su hem meşrubat içebilmek için. Hemen şöyle alta gelelim. Buraya gördüğünüz gibi günlük su bardaklarımı dizdim. Burada çay tabaklarım, bu tarafta çay bardaklarım. Şu arka tarafta da eşimle kahve içerken sık kullandığımız fincanlar var. Şurada arkada K harfiyle yazılanı ben almadım, eşim almıştı. İş yerine götürmek için almıştı ama unuttu, götürmeyi unutuyor, o da öyle orada kalıyor. Hemen burayı da kapatalım. Hemen şöyle yan tarafa geçelim. Hemen yan tarafta böyle büyük bir salata tabağım var. Buna eşimle ortak olarak yiyeceğimiz şeyleri genelde koyuyorum, salata gibi. Burada elektrikli blender setim var. Bu düdüklü tenceremin kapağını burada tutuyorum çünkü kullanmıyorum çok sık bunu. Yalnız tencerelerini çorba için kullandığım için bana lazım oluyorlar. Şöyle alt tarafa geçiyorum. Hemen sol tarafta yine bilmeden yaptığım iki tabak şeklinde takımım var. Hafif sulu, hafif yağlı yemekler olduğunda böyle kenarları akmasın diye kullandığımda benim için çok avantaj oluyor. Arkada da böyle takımı olmayan tabaklarım var. Hemen yan tarafında günlük yemek takımımın servis tabakları ve şöyle yanlamasına koyduğum 6 tane tatlı tabağım var. Günlük yemek takımımı 6 kişilik çıkardım ve yetersiz kalmadı benim için. Ve çukur yemek tabaklarım da burada 6 tane. Bunları alırken hiçbir sıkıntı yaşamıyorum.
Bu kısım da bu şekildeydi. Hemen sağ tarafı açıyorum. Şu üst kattan başlayalım. Bura genelde benim çok kullanmadığım şeyler var. Misafir için kullandığım çaydanlığı poşetin içine koydum. Çünkü bir şey fark ettim ki aspiratörüm çalışmadığı için buraya biraz yağ buharları çıkıyor. O yüzden ben de poşete koydum yağlanmaması için. Burada balıkta kullandığım yağı saklayabilmek için böyle bir kaba koydum. Şurada da çaydanlığıma ait tabak kısmı var. İşte misafir çaydanlık takımımın kapağı sığmamış sanırım ya da unutmuşum, öyle koymuşum oraya. Bu kısım benim en sık kullandığım kısım diyebilirim. Hemen soldaki tencereler, minik tencereleri yemek ısıtmak için kullanıyorum. Şurada en küçük sefer tasını görüyorsunuz. Eşime bugün iş yerine götürmesi için yemek koymuştum. İkisini aldı götürdü. Şu yukarıda da döküm sahan tavam var. Annem, kardeşim ve ben de böyle teker teker bunların diğerleri de onlarda var. Kenarda daha çok yemek yapmak için kullandığım tencerelerim var. Bu kısım da bu şekildeydi. Hemen bu en sondaki dolabımdan sola doğru geliyorum. Benim baharatlıklarımın hepsi bu kısımda. Sadece şu sağ taraftakiler çok düzensiz. Bir gün bunları hal çare getireceğim. Şu sağdaki tuz doğrayıcı için tuz almam gerekiyor. Sağlıklı tuza geçmeyi düşünüyorum. Çok tüketiyoruz çünkü. Ve hemen baharatlıklarımın altında şöyle minik bir masam var. Ben bunları ayrı ayrı videolarda göstermiştim ama ilk defa mutfaktaki her şeyi tek bir videoda gösteriyorum. Bu masanın böyle büyük durduğuna bakmayın. Aslında şöyle uzaktan göstereyim. Çok küçük bir masa. Hatta ben diğer sandalyesini de şöyle koyayım. Ben yukarı katları size çekebilmek için üstüne çıkıyordum çünkü. İçme suyumuzu da oranın alt kısmına koyuyorum. Mutfağımda kullandığım halı da bu şekilde. Böyle krem rengine yakın bir halı. Ve hemen şurada sağda sizinle beraber düzenlediğimiz biraz da polemik konusu olan dolabım var. Şimdi bakalım dağılmış mı dağılmamış mı onu size göstereceğim. Mutfak turuna geçmeden önce burada hiçbir düzenleme yapmadım. Hatta şurada mesela kahvelerden azalanlar var.
Bakalım bozulmuş mu onu size göstermeye çalışıyorum. Hemen şu alt kısımda tabii ki değişiklikler var. Önceki videoya bakarsanız ekleme oldu, aldıklarım oldu. İşte abur cuburları falan buraya koydum. Makarna, mantım, böyle unlu şeyler burada duruyor. Şu alt kısımda o kadar güzel yerleştirmişim ki en sık kullandığım nar ekşisini alıyorum, koyuyorum. Hani hiçbir karışıklık olmuyor. Hemen şu alt kısımda mesela burada kullandığım şeyler oldu ama dağıtmadan kullanmaya özen gösteriyorum. Şu alt kısımda da 2-3 tane gofret koymuşum ekstradan. Dolabımın son hali de bu şekildeydi. Mutfağımı genelde size kapıyı arka tarafıma alarak gösteriyordum. Bir de şöyle bu açıdan göstereyim. Bir de şöyle bu kısımdan göstereyim. Arkadaşlar mutfağım bu şekildeydi. Umarım size gösterirken unuttuğum bir yer kalmamıştır. Yani bayağı bir düşündüm unuttuğum bir yer kaldı mı diye. Zaten sizin merak ettiğiniz bir şey olursa ben yine yorumlarınızı bekliyorum. Yani gördüğünüz gibi ben kendimce bir yorum getireyim. Mutfağım bence bana göre sade bir mutfak. Böyle aşırı derecede şık ürünler çok yok. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Mutfak turu, ev turu videolarımı tek başına çekmek biraz zor oluyor. Bugün benim için farklı bir video oldu çünkü hem mutfak turunu çektim hem de tek başıma çektim. Umarım tek başıma çekerken size faydalı olabilmişimdir. Bu konuda bilemiyorum, şüphelerim var. Çekerken kamerayı çok oynattım mı? Çünkü bir elimde tripod vardı, bir elimde işte göstermeye çalışıyordum, çekmeye çalışıyordum. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.